Bunlar neymiş böyle, ben anlamadım. doksan dokuz elmas mı? Sen ciddi misin? Arkadaşlar doksan dokuz elmasla bildiğiniz set alabiliyorsunuz, ifade alabiliyorsunuz, silah kutuları alabiliyorsunuz. Yani Garena sen ne yapıyorsun? Hepinize selam arkadaşlar, ben Hakan. Bugün yepyeni bir Free Fire videosu birlikteyiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu Japonya serveri arkadaşlar. Bildiğiniz üzere canlarım, çoğu servere giriş yaptım. Nasıl indirilir her türlü detayı gösterdim arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ise Japonya serveri. Japonya serverine giriş yapacağız. Nasıl indirilir onu size göstereceğim arkadaşlar. Canlarım, benim merak ettiğim Japonya serveri ile bizim server arasındaki farkları, yani bakacağız hep beraber göreceğiz zaten, ama önemli olan etkinlikler var mı, ucuz elmaslar gibi vesaire şeyler var mı, onları çok ama çok merak ediyorum. Yani bilmiyorum, Japonya serveri arasındaki farkı tahmin edemiyorum açıkçası. Birazdan geçeceğiz zaten canlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hedefimiz on K, çok az kaldı. Umarım on K'ya oluruz arkadaşlar. Şimdiden abone olup like'larınızı atmayı unutmayın. İsterseniz geçelim dostlarım. Evet canlar, diğer server videoları gibi bu videoda da zaten göstereceğim arkadaşlar size Japonya serverine nasıl giriş yapılır. Öncelikle arkadaşlar hesabımızdan çıkış yapmamız lazım ki başka bir servere giriş yapmamız için arkadaşlar. Canlarım şurada zaten biliyorsunuzdur ki burada çıkış zaten mevcut hesaptan çıkıyoruz arkadaşlar. Çıktıktan sonra şöyle bir lobiye, ana sayfaya gidiyorsunuz. Buradan da hiçbir şey dokunmuyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz gençler. Evet canlar, şu an Google Play Store'a girdik arkadaşlar. Google Play Store'a girdikten sonra Japan Server yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu an zaten yazıyor gençler. Japan Server yazdıktan sonra biraz aşağı iniyorsunuz. Burada zaten ben indirdiğim için yüklü diyor arkadaşlar. Sizde yüklenecektir, yüklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar aça bir basalım. Açtıktan sonra küçük bir reklam gelecek. O reklamı atladıktan sonra şöyle bir sayfaya geleceksiniz arkadaşlar. Burada zaten direkt kantına bastığınızda gene bir reklam geldi. Reklamı atlıyorsunuz gençler. Reklamı atladıktan sonra sonra kendisi bağlandı arkadaşlar. Şimdi oyunumuza giriş yapalım. Arkadaşlar şu an oyuna giriş yapıyoruz. Bir şeye atladım arkadaşlar. Arka planda oyununuzu silin kesinlikle. Hani çıkış yaptıktan sonra arka planda oyununuz kalmasın ki Japonya serverine giriş yapalım. Evet canlar, şu an oyunumuza giriş yaptık. Arkadaşlar oyunumuza şöyle bir şey karşılıyor bizi. Twitter'la giriş yap. Normal misafir, bir de Google Play falan veya Facebook'tan giriş yapabilirsiniz. Canlarım şöyle bir dipnot geçeyim arkadaşlar. Yeni bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor. Ana hesabınıza kesinlikle giremiyorsunuz. Yeni bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Google Play'den yeni bir hesap oluşturabilirsiniz canlar. Ben yeni bir hesap oluşturdum. Şimdi giriş yapıyorum arkadaşlar. Evet canlarım, şu an giriş yaptık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Japonya serverindeyiz. Canlarım görmüş olduğunuz gibi. Canlarım e, boya pasımıza bir bakalım. Boya pas aynı olduğunu düşünüyorum. Evet, boya pasımız aynıymış. Diğer böyle bir şans otomatlarına falan bir bakalım canlar. Şimdi şans otomatı kısmına bir geçelim. Oo, burada silahlar falan varmış. Evo değil ama güzel görünümlü silahlar var. Anonslu silahlar var. Japonya serverine ait görmüş olduğunuz Japonya. Siz Japonya serverine ait yeni yeni etkinlikleri görüyorsunuz şu an. E, birçok etkinlik var bu arada. Bizim etkinlikle hiçbir alakası olmayan bir sürü etkinlik var arkadaşlar. Hepsini beraber inceleyeceğiz canlarım.
Burada da ne varmış, ben bunu çözemedim bu arada. Bu ne, ifade mi yoksa silah? Ama silahmış pardon ya. Çok güzel bir silah bu arada. E, silahın ismini ben çözemedim. Bu ne? Nerede yazıyor silahın ismi? Galiba M bin sekiz yüz seksen dört mü ne lan bu? Neyse canlar, şöyle bir tane pompalı galiba M bin sekiz yüz seksen yedi aynen arkadaşlar. Çok güzel bir silah gerçekten, anonslu falan mükemmel. Bunu e, takas edebilirsiniz zaten. Şöyle bir aşağı bir inelim. Burada da arkadaşlar ifadeler var. Ne bileyim katanası var. Burada kıyafetler falan var. Cartı var, curtu var, bir sürü şey var. Bizim etkinlikle hiçbir alakası yok. Böyle bir Trump etkinliği varmış. Ha, bu daha önce bize gelmişti diye hatırlıyorum. Ama o tek değilmiş bu arada arkadaşlar. Bir sürü şey var lan burada. Bir sürü kıyafet var. Mesela ben bu kıyafeti daha önce görmüştüm. Bunu daha önce görmüştüm ama tek bir etkinlikte de görmemiştim arkadaşlar. Bir sürü şey var bu arada burada yani. Şöyle bir aşağı inelim. Burada arkadaşlar galiba bir tane Evo silah mı? Öyle düşünüyorum ben. İndireyim şunu da. İfade falan var. İsim kartı falan var. Yani bildiğiniz üzere Garena'nın hep böyle getirdiği şans otomatları. Şöyle bir aşağı inelim. Evet arkadaşlar, şu an yeni bir tane etkinliğimizi görüyorsunuz. Burada bu jetonları toplayaraktan da bu elbiseyi alabiliyorsunuz. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Şimdi Japonya serverini diyorsunuz. Bilmiyorum. Yani gerçekten harika şeyler geliyormuş. İnşallah bize de gelir, pek sanmıyorum ama aşağı bir bakalım, yine silahlarımız falan var arkadaşlar. Bu sıra yani bir sürü şey var arkadaşlar. Neye bakacağımı şaşırdım. Burada gerçekten çok güzel bir şey varmış arkadaşlar. Hem üst hem alt hepsi siyah. Üstte şapkası da ne bileyim. Ee, burada da bir tane çantası varmış. Çantası da harikulade bu arada. Burada da şapkası var ama şapkası daha güzel arkadaşlar. Yani ne bileyim, Japonya serverine ait bir sürü şey var. Şimdi aşağı binelim. Burada da bir kız kıyafeti, erkek kıyafeti, ne bileyim jetonlar. Arkadaşlar bunlar ne ya? Biz bunları tek bir etkinlikte hiçbir şekilde göremeydik, göremeyiz de. Yani görüyorsunuz tek bir etkinlik halinde Garena bir sürü şey veriyor Japonya serverine. Bizde hiçbir şey yok. Şöyle bir aşağı inelim. Yine bir silah, yine Evo silahlar dolu. Yine Evo silahlar. Bir tık daha aşağı inelim. Yine bir tane kız kıyafeti, yine isim kartı, yine silahlar. Aşağı inelim. Yine bir tane erkek kıyafeti, hatta mükemmel bir erkek kıyafeti. Ben anlamıyorum Garena ne yapıyorsun? Bir tane pompalı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Bir tane değil hatta sihirli küp çıkabiliyor, bilmiyorum. Bir sürü şey çıkabiliyor. Yani bizim serverde niye yok abi bunlar ya? Neyse. Şöyle bir tane aşağı inelim. Oo arkadaşlar burada şey varmış lan. İsmini unuttum bak. Bize çoktan gelmediği için. Arkadaşlar burada zaten şablonlar falan ya alıyor biliyorsunuz, değiştirebiliyordunuz falan. Yani eskiden kalmış bir şey ama Japonya serverinde hala varmış. Ben şu an şoktayım ama çok güzel de bir etkinlikti bu. Evet canlar, şu an bir elmaslara bakalım. Elmaslar fiyatlarını çok merak ettim. Şöyle bir bakalım. Seviye atlama zaten bunlar her yerde olabilir de. Oo bakın arkadaşlar, yükleme etkinliği görüyorsunuz. Yani yükleyince elmas veriyor. Elmas üstüne elmas veriyor. Şablon veriyor. Onu veriyor. Biz bilmiyorum arkadaşlar yani. Ben anlamadım bu Garena niye böyle bir şey yapıyor biz bize.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elmas fiyatları yakın, hatta aynı diyebilirim ama etkinlik bakımından çok zengin bir server arkadaşlar. Ya ben bu servere büyük ihtimal yine giriş yaparım. Ne bileyim yani kullanırım bu serveri arkadaşlar. Siz de kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir server duruyor arkadaşlar. Burada zaten ilk başta elmas yüklediğinizde bir sürü altın ve elmas veriyor bu arada. Görmüş olduğunuz gibi elmas yüklemeye ait bonuslar falan vesaire. Burada da elmaslar var, seviye atlama bileti falan olsun. Yani ilk başa girdiğinizde arkadaşlar buradan anasını ağlatabilirsiniz o derece. Bir mağaza kısmına bakalım arkadaşlar. Bakmadığım şey kalmasın diye şey yapıyorum. Bunlar neymiş böyle ben anlamadım. doksan dokuz elmas mı? Sen ciddi misin? Arkadaşlar doksan dokuz elmasla bildiğiniz set alabiliyorsunuz. İfade alabiliyorsunuz. Silah kutuları alabiliyorsunuz. Yani Garena sen ne yapıyorsun? Şöyle bir geçelim. Moda moda kısmına. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yani elmaslar yakın ama yani bilmiyorum arkadaşlar, bir ayrımcılık var hissediyorum. Mesela bu bizde kesinlikle kesinlikle elmaslıdır. yüzde yüz elmaslıdır bu saç. Ne bileyim bu saçlar yüzde yüz elmastır diye düşünüyorum arkadaşlar yani. Şöyle bir koleksiyon kısmına geçelim. İfadeler zaten çok ucuz. Bence çok ucuz arkadaşlar. Bir sürü ifade var bu arada. Bizde hiç olmayan ifadeler de var. Mesela ben bunları ilk defa görüyorum. Bunlar ne yani abi? Şu araba ifadesi bizde yok. Ya gelmişti de şu an yok arkadaşlar. Bunu da bedava. Hatta bedava arkadaşlar. sekiz yüz doksan dokuz elmas ne ya? Şöyle bir aşağı inelim. Arkadaşlar şu karakteri zaten hepsi bedava alabiliyorsunuz. Ama onunla tam bir şey demiyorum. Siliküp kıyafetlerine bir bakalım. Siliküp kıyafetleri aynı değil bu arada ya. Fark varmış. Burada çok fazla silah varmış. Bize yani kıyafet yok da silah varmış arkadaşlar. Yani kıyafet de varmış bu arada. Varmış. Altta varmış. Bunlar bizde yok galiba yani. Şimdi bir şey diyemiyorum. Ben ilk defa görüyorum burada. Hani kıyafetler daha önce gelmiştir ama bu serverde ilk defa bunları Siliküp'e geldiğini görüyorum bu arada. Arkadaşlar bir değil iki değil bir sürü kıyafet var ya bu Siliküp kıyafetleri. Mükemmel ya. Böyle bir şey yok ya. Ne istersen alabilirsin burada. Yani Johnny'ler inanın bana yani Garena çok ama çok haksızlık yapıyor diye düşünüyorum. Hani bizim serverde hiçbir şey yok. Gerçekten hiçbir şey yok. Hani biz artık etkinlik gelmesini bekliyoruz. Adamlar her gün etkinlikle boğuşuyor. Şuna baksanız arkadaşlar yani. Ya bir tek galiba boya pas aynı. Gerisi hepsi farklı arkadaşlar. Elmas fiyatları hariç, elmas fiyatları da aynı olabilir. Ama diğerleri hepsi farklı arkadaşlar yani. Şimdi elmasından tut ne bileyim etkinliğine kadar hepsi farklı. Yani Johnny'ler dediğim gibi ana hesabınızı buna bağlatamıyorsunuz maalesef. Kendi bir tane hesap oluşturmanız gerekiyor. Şu an ben yeni bir tane hesap oluşturduğum için giriş yapabildim. Arkadaşlar zaten şöyle bir şey var. Şu an mesela oyuna giriş yaptınız ya, gidip V P N'yi kapatıp tekrardan oyuna girebilirsiniz Japonya serverine. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Ama kendi ana hesabınıza girmek istiyorsanız burada zaten çıkış var. Çıkış yaptıktan sonra V P N'yi kapattıktan sonra kendi hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Canlarım, anlatacaklarım bu kadar. Gösterebileceğim şu anlık bu kadar. Umarım faydası olmuştur. Umarım sevmişsinizdir Japonya serverini. Şahsen ben çok sevdim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın gençler. Seviliyorsunuz. Allah'a emanetsiniz.